Burcu Burkut Erenkul, Türkiye'nin en genç kadın ralli şampiyonu. Erenkul ekibimizle birlikte İstanbul sokaklarında turladı ve bakın Burcu'ya göre ralli yapmak mı zor yoksa İstanbul trafiğiyle baş etmek mi?
Burada işler tamamen farklı.
Önümüze biri geçti mesela direkt kırdı üzerimize.
Yani görebiliyoruz, evet, böyle şeyler hemen makasa girebiliyor insanlar. Genelde kurallara uymuyoruz zaten. Ee, İstanbul'da taksi duruyor mesela şu anda.
O onun önüne kırıyor.
Burcu Burkut Erenkul, pistlerde ona rüzgarın kızı diyorlar. Türkiye'nin en genç kadın ralli şampiyonu.
Burcu Burkut Erenkul.
Henüz yirmi iki yaşında. Geçen sezon sekizinci klasmanda tüm erkek rakiplerini bir bir geride bıraktı. Ama bakın trafikte başına neler geliyor.
Üzerine kırıyorlar genelde. Laf atanlar oluyor. Mesela müziğin sesini açmalar, ne bileyim arkadan selektör yapmalar, işte dörtlüler yakmalar. Şimdi dörtlüler yakmalar da çok moda olmuş bu arada. Mesela yaya geçidinde dur, duranlardanım ben. Arkadan bir sürü korna, küfür, kıyamet. Yani böyle neden neden yol veriyorsun diyor.
Niye durdun, yol veriyorsun?
Yani neden yol vermeyeyim, o bir yaya, yayaya yol <laughs> vermem lazım. Ee, ve yaya geçidinde duruyor.
E, yurt dışında özellikle Avrupa'da adımınızı atmanız yeterli yaya geçidindeyiz.
Tabii direkt duruyorlar ve insanlar şaşırıyor mesela.
Ve şampiyon pilottan hemcinslerine tavsiyeler.
Tabii ki çok normal bir şey. Sonuçta neden sürekli arkalarından korna sesi geliyor? Acaba ben bir şey yanlış mı yapıyorum diyorlar. Neden? Sürekli birileri size uyarıyor. Yani gördüğümüz gibi mesela yine bir korna. Ee, insanlar e, kornaya basma artık alışkanlık olmuş. Trafik kontrol etsinler, sürekli izlesinler trafiği ve kendilerine güvensinler. Sürekli ayakları frende gitmesinler. Frene basmak kendilerini güvene almak demek değil. Aslında daha fazla kendilerini riske atıyorlar.
Tam tersi.
En zorlu parkurların en hızlısı o. Kendi aracıyla hep birinciliklere koşuyor. Trafikteki herkese de kurallara uymayı öneriyor.